Nilüfer Belediyesi olarak bu mirası geleceğe en güzel şekilde taşımak için çalışıyoruz. Bununla birlikte bu topraklardaki lezzetleri, eski tarifleri de geleceğe taşımalıyız. Bu güzel kültürümüzü bu tarz şenlikler ve festivallerle tanıtmak, gelecek kuşaklara anlatmak çok değerli. Bizler de festivallerimizle Nilüfer'imizin marka ürünlerini, tarımsal değerlerini ve sizlerin el emeklerini daha fazla kişiye tanıtmak için çalışıyoruz.
Kentimizde köklü bir gelenek haline gelen ve bu yıl 17'si düzenlenen Misi Yerel Lezzetler Şenliği sadece birbirinden güzel tatların buluştuğu değil, aynı zamanda kültürümüzü, komşuluklarımızı, dayanışmamızı güçlendiren önemli bir birlikteliktir. Yerel lezzetler sadece damak tadımızı değil, kimliğimizi, geçmişimizi de temsil eder. İşte bu nedenle bu şenlik bizlere Bursa'mızın, Nilüfer'imizin köklü değerlerini hatırlatırken aynı zamanda geleceğe dair ışık tutmaktadır.
Hoş geldiniz. Güzel yörel yemek şenliğimize.
Yemek yarışmamıza geldi sıra.
Umarım iyisinizdir. Hanımların ellerine sağlık şimdiden. Darılmaca gücenmece olmasın. Ben de ikinci oldum, öyle düşünün. O yüzden hani sonuç <laughs> hiçbir zaman şey değiştirmiyor. Eminim hepiniz çok güzel yemekler yapmışsınızdır.
Buradayız, buradayız hanımlar, buradayız.
Hoş geldiniz. Olmuştum aslında bir Bursalı olarak. Şimdi tadımını gerçekleştireceksin. Levent şefim de göz göze geldik, bir şeyler söyleyecek. Sunumunuz, çünkü her bir sunum çok özenle hazırlanmış. Ve Mahallesi Dernek Başkanımızı davet edelim. Şalgamlı mantıyı denedik mi bilmiyorum. Daha önce deneyiminiz var mı acaba şalgamlı mantı?
Spesiyelimiz olan Çamlıca
Elinize sağlık. Yani mermer gibi duruyor. Görsel şölen gibi aslında böyle iştah açıcı oluşu çok keyifli. Ki ben mesela şu an hastayım. İştahım kesilmiş ama ben bu tabağı yerim.
Katılım sağladı.
Zeytinyağı kullanıyoruz. Tereyağı biraz da kullanıyoruz.
Hanımlar buradayız. Tamamdır.
Ay çok renkli gözüküyorlar. Mor karnabahar gördüm gerçekten. Şimdi hangi yemek diyeceksiniz? Tahmini olan var mı? Tahmini olan var mı?
Fatma Sevinç. Etle buluşması çok hoşuma gitti.
Gül barak tatlısı doğru mudur?
Hanımlar birlikte fotoğraf alalım. Hanımefendi siz geride.
Mutfaklarından çıkan saray mutfağının en lider ve gözde yemeklerinden biri olan mutancanayı yapacağız. Şuradan yağımı da ilave ediyorum. Biraz da mutfakla arası iyi olan biri var mıdır burada? Hoş geldin ablacığım. İsmin? Hacer Hanım'a bir alkış alalım. Bugün Hacer Hanım'la birlikte yemek yapacağız. Ablacığım.
Yörükle Kadın Dayanışma ve Kalkındırma Derneğimize gelecek üçüncülük.
Tamamdır, teşekkürler.
Kut değişik gelmişti. Siz de merakla bekliyorsunuz. Şalgamlı mantı efendim. Çamlıca Kadın Dayanışma ve Kültür Derneği'ni davet ediyoruz.
Tamamdır.
Mardin yöresine ait. Dernek başkanıyla göz gözeyim şu anda. Alüciye yemeğini yapmıştı. Evet, Atlas Köyü Kadınları Dayanışma Derneği birincilik ödülü bu şenliğimizde kendilerine gidiyor. Alkışlıyoruz.
Meraklı sevdalığa düşenin hiç kalmaymış şekli. Öyle bir naz etti ki sandım bana. Bu dünyanın derdini yüklenip de giderdik, ayrılamayız derdik, sevduğum göze geldik.